Bu oyunda abi şöyle bir zevk alacağınız. Ananı sikeyim. Oğlum biz böyle hard'e girmeyecekmişiz ya. Allah. Sıçtık amın. Sıçtık ya. Hard'e girmeyecekmişiz abi biz. Ona lan. Dur bir sıkma amına koyduğum, sıkma. O patlatsana şunu. Ananı sikeyim, öleceğiz. Siper alma yok ki oyundan. Öl bir saniye ben bir kaçayım şuradan bir. Çok fena vurdular ha. Hayır sen mi gelsene şuradan. Gel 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 gel. O, gel bana katıl, adamsın sen. Baksana. Şu nasıl sıkıyorlar. Ona lan. Yani uçak geldi lan. Ne oluyor oğlum? Siperi neyle alıyor adam? O şuradakini de almak lazım ya. Ona lan. Şu mermi mi bitti ciddi ciddi? Yo, yo var tamam oğlum. Rahatta kal ya. On on üç. On lan. Orospunun çocuğu aklımı aldı. Bu ne abi, boş. Ay, sivile geldim be. Sivil de alayım. Gel buraya, özgürsün artık. Geç bakayım buradan. Hayır biz bunu neyle öldüreceğiz? Ne oluyor? Tamam. Neyse. Bir saniye gel. Herhalde buraya geliyoruz. Burada çünkü bir şey var. Bu ne? Ya vallahi belanı vereceğine diye sikeyim. Şu mermi çık. Abi çok karışık oyun ya. Ya bak. Onu lan. O skoplusu ver. Olur yeriz. Onu tutayım. O skopumu çok büyük. Bu tekliymiş ya. Aha yaptık lan görevi. Şu gider ayak da olsa yaptık görevi. O şelale dibi. False end.